Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma ve stüdyoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere kendi muhteşem kullandığım iki cilt bakım ürününü tanıtmak istiyorum. Birincisi La Prairie'nin havyar özlü yüz serumu, ikincisi ise havyar özlü uyku maskesi. Sizler de benim gibi cildiniz toparlansın, sıkılaşsın ve gençleşsin istiyorsanız beni dinledikten sonra bu ürünleri gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. La Prairie'nin yer çekimine meydan okuyan ilk serumu havyar incilerini değerlendirerek geliştirildi. La Prairie'nin en güçlü ve en gelişmiş havyar serumu benzersiz bir serumda birleştirerek mükemmelleştirdi. Bu iki havyar birleşiminin benzersiz bir şekilde cildi kaldırma, toparlama ve görünür hacmi yeniden kazanmak için yer çekimine meydan okuyan bir serum oluşturmak ve onu yaşamla zenginleştirmek için güçlü bir formülle bir araya geldi. Havyar özlü yüz serumu anında karakteristik bir gerginlik hissiyle cilde nüfus eder. Zamanla sürekli kullanımla cilt kalkmış ve sıkılaşmış görünür ve elastikiyeti artar. İnce çizgilerin ve kırışıklıkların gözle görülür şekilde azalmasını sağlar ve yüzün daha uyumlu bir görünümü için hacmi yenilenir. Cilt havyarı kullanım şekli mükemmel temizlenmiş bir havyar özlü losyondan sonra sabah ve akşam kullanabilirsiniz. Baştan çıkarıcı dokulara sahip, Tercih edilen üç kremden biriyle devam edebilirsiniz. Ben şu an kırışıklıklara karşı etkili kremini kullanıyorum. Bir önceki videomda anlatmıştım. İzlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Daha da bilinçlenirler. Ama siz de bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Geceleri daha yoğun bakım istiyorsanız her zamanki nemlendiricinizin yerine havyar özlü lüks uyku maskesini haftada birkaç kez kullanabilirsiniz. Göz bakımı için harika üçlü bakım seti var. Birinci adımı ile başlayabilirsiniz. Birinci adım harika bir göz serumu. Havyar özlü göz serum kompleks özü az bir miktarda göz üstlerine ve yanlarına sürüyorsunuz damla şeklinde vurgulayarak ve havyar göz serumunun ardından ikinci adım eksiksiz göz bakımı için havyar özlü göz serumu. Bunu da göz kapaklarının üst kısmına sürüyorsunuz ve gözünüzü her kullandığınızda daha yukarı kalkık, kapaklarının daha açılmış olduğunu fark edeceksiniz. Üçüncü adımda da La Prairie'nin göz kremi ile havyar özlü lüks göz kremi ile devam edebilirsiniz. Kremi hafifçe vurarak göz altlarına, göz kenarlarına hafifçe vurarak uygulayabilirsiniz. Gündüz için mükemmel bir cilt için concealer'la devam edebilirsiniz. Gerçekten concealer kullanıyorum diyen arkadaşlara, evet, şimdi biraz önce düşürmüşüm bunu. La Prairie Concealer, havyar özlü concealer süper bir şekilde göz kenarlarının çekik görünmesini sağlıyor. Muhteşem bir şekilde gözlerinizi açılmış bir vaziyette ve kalkık bir vaziyette görünmesini sağlıyor. Neden kullanmalısınız veya kimler kullanabilir sorusuna cevap, cildinde gençleşme, sıkılaşma istiyorum diyen herkes kullanabilir. İçeriğinde doğal havyar yağı ve havyar proteini bulunmakta. Gördüğünüz gibi tanecikleri de vardır. İkinci ürünüm La Prairie uyku maskesi, tam bir gece keyfi. En lüks cilt bakımını yaratma arayışında olan La Prairie otuz yıl önce dünyaya havyarın cildi besleyen ve cildi canlandıran eşsiz gücünü gösterdi. Bugün ve benzersiz havyar uzmanlığını kullanan yıllarca süren araştırmalardan sonra önceden düşünülenden daha ileri giderek olağanüstü ciltte kaldırma ve sıkılaştırma ile birlikte tazeleme işlemi görüyor. Uyku maskesinin gücü bileşenlerin zenginliğinde yatmaktadır. Siz uyurken bu büyülü uyku maskesi cildinize nüfuz eder ve işe yarar. Hücreler için yenilenme zamanı gecedir. Daha sıkı görünür, daha pürüzsüz ve ışıltılı bir cilde uyanmak istiyorsanız Siz de benim gibi bu havyar bakım maskesini kullanabilirsiniz. Kokusu da çok harika. Rengi pembemsi, özel fırçası var. Fırçayı akşamları temizlenmiş cildinize haftada birkaç kez kullanabilirsiniz. Aşağıdan yukarı doğru mesela temizlediniz, toniklediniz. Ardından maskenizi aşağıdan yukarı doğru sürüyorsunuz ve daha sonrasında özel fırçamızı yıkıyoruz, yerine koyuyoruz ve böylece uyuyorsunuz. Sabah kalktığınızda cildiniz daha stressiz, daha dinlenmiş, daha rahatlamış, daha stresten arınmış ve gerçekten cildiniz sıkılaşmış hissediyorsunuz arkadaşlar. Her kullandığınızda bunu fark edeceksiniz. Ben kullanıyorum, çok memnunum. Sizlere de tavsiye ederim. Arayış içinde olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Gerçekten iyi bilgilendikten sonra kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu gibi ürünleri kullanmayı seviyorum. Belki benim gibi kullanmak isteyen arkadaşlar bilgi edinmek istiyorlardır diye düşündüğüm için ben de e, bu kullandığım ürünleri sizlere <laughs> tavsiye etmek istedim. Bilgi vermek istedim. Muhteşem ürünler. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.